Merhaba arkadaşlar. Bu videoda daha önce stake ettiğimiz Casper'ları nasıl stake'ten çıkarırız onu göstereceğim. Sağ üstten Sign in menüsüne tıklayalım. Casper Signer seçip Sign in diyoruz. Şifremizi girdikten sonra mevcut cüzdanımızı Casper Wallet'a taşımamız için bir uyarı ile karşılaşıyoruz. Bu videoda Casper Signer ile Undelegate Stake yapmayı göstereceğim için Casper Wallet'a hiç girişmiyorum ve Cancel deyip devam ediyorum. Connect diyoruz. Ardından tekrar Connect diyoruz. Cüzdanımıza doğru giriş yaptığımızı teyit etmek için sağ üstten View Account'a tıklıyorum. Burada daha önce stake yaptığım miktarı görüyorum. Wallet menüsüne tıklıyoruz. Oradan da Undelegate Stake diyoruz. Undelegate Stake işlemi için iki buçuk Casper fee ödeyeceğimiz için balans bölümünün hemen altında cüzdanımızı bu miktardan fazla olması gerekiyor. Validatör bölümüne tıkladığımızda daha önce stake yaptığımız validatör otomatik olarak karşımıza geliyor. Burada Undelegate Max seçerseniz bütün stake yaptığınız miktarı otomatik olarak amount alanına yazar. Eğer siz bir kısmını çekmek istiyorsanız adeti ona göre düzenleyebilirsiniz. Transaction fee'den bahsetmiştim. Bu işlem için iki buçuk Casper fee ödeyeceğiz. Next diyelim. Burada önemli bir not var arkadaşlar. Undelegate stake işleminin ardından yedi era beklememiz gerekiyor. İşlemi yaptığımız mevcut era bu süreye dahil edilmiyor. Özetlemek gerekirse Casper'larımız minimum on dört saat, maksimum on altı saat sonra likit hesabımıza otomatik olarak aktarılmış olacak. Bu önemli bilgilendirmeyi yaptıktan sonra işlemimize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Confirm and Undelegate Stake butonuna basıyoruz. Sign with Casper Signer diyoruz. Ardından açılan ekrandan Sign diyoruz. Undelegate Stake işlemimiz başarıyla gerçekleşmiştir arkadaşlar. Tekrar cüzdanımızın detay sayfasına gidelim. Sağ üstten View Account tıklıyorum. Birkaç dakika bekledikten sonra sayfayı yeniliyorum. Burada işlemin bir dakika önce gerçekleştiğine dair transaction kaydını görebilirsiniz. Başlangıçta Stake as Delegator bölümünde yer alan miktarın artık Undelegating bölümünde olduğunu görebilirsiniz. Casper'larımız minimum on dört saat, maksimum on altı saat sonra likit bölümüne otomatik olarak aktarılmış olacak. Daha sonra Casper'larınızı dilediğiniz gibi herhangi bir borsaya veya başka Casper cüzdanlarına transfer edebilirsiniz. Eğer işlemler esnasında herhangi bir hata ile karşılaştıysanız videonun açıklama alanında yer alan Telegram kanallarından girip bize yazabilirsiniz. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.